Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri, şu an Demircili'deyiz. Reşadiye Demircili. 3 Ekim 2024. Burada bir kaçak ihbarı üzerine geldik. Çalışmalarımız neticesinde kaçağımızın banyoda olduğunu tespit ettik. Kaçağımızın noktası tam burası. Şimdi burayı açıp bakacağız. Kaçağımız orada mı değil mi hep beraber göreceğiz. İnşallah oradadır. Evet değerli dostlar, şu an belirtmiş olduğumuz noktayı açtık. Kaçağımızın yeri tam bu şekilde. Sular zaten sızıyor. Tam dibinden kaçırıyor. Bakın şurada müşterimize geçmiş olsun. Dirseğin dibinde.